Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressamı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kış sebzeleriyle oldukça pratik ve lezzetli, aynı zamanda besleyici salata yapalım. Karnabahar brokoli salatamız için malzemelerimiz: bir adet küçük boy brokoli, bir adet küçük boy karnabahar, dört beş adet havuç, bir küçük kase mısır, beş altı adet kornişon turşu, bir adet kırmızı biber, iki üç dal taze soğan, üç dört yemek kaşığı zeytinyağı, yarım limon suyu, bir yemek kaşığı nar ekşisi ve tuz. Bolca yıkadığımız sebzeleri çok küçük olmayacak şekilde keserek dallarından ayıralım. Havuçların kabuğunu soyup istediğimiz şekilde keselim. Ben hazırladığımız sebzeleri düdüklü tencerenin buharda pişirme aparatıyla pişirdim. Buharda haşlanınca sebzeler rengini ve besin değerini koruyor. Şimdi sosu hazırlayalım. Zeytinyağı, limon suyu, nar ekşisi ve tuzu karıştıralım.
Haşladığımız sebzeleri küçük parçalara ayırıp karıştırma kabına alalım. Üzerine hazırladığımız sosu döküp karıştıralım. Servis tabağına alalım. Sağlıklı, besleyici salatamız hazır. Herkese afiyet olsun. Sevgiyle kalın. Videomu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim.